Coldwell Banker.
Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Zen Kurumsal Gayrimenkul'den broker Sayın Birgül Sarsın Dokuzcan konuğumuz olacak. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizlerle birlikte olmak mutluluk veriyor bize ve hemen sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Birgül Sarsın Dokuzcan ben. Coldwell Banker markası içerisinde Zen Kurumsal Gayrimenkul olarak devam ediyoruz ve Coldwell Banker markası içerisinde bir franchise ofisin sahibiyim. Broker olarak çalışıyorum. Yaklaşık 12 yıl oldu. Yani ben artık unutuyorum. Hep 10 yıl 10 yıl diyorum ama 12 yıla gelmişiz. Sektördeyim. 2010 yılında bir devlet kurumundan emekli olduktan sonra gayrimenkul sektörüne giriş yaptım. Ve o zamandan beridir de gayrimenkul sektörünün içindeyim. İstanbul'da ofisimiz, ana kadromuz 20 kişinin üzerinde ofiste. Ancak Türkiye genelinde de çok ciddi bir kadroyla çalışmaya devam ediyoruz.
Evet. Biraz daha detay bilgi rica edebilir miyiz firmanız hakkında?
Elbette Zen Kurumsal aslına bakarsanız 2018 yılında kuruldu. Zen Kurumsal adıyla. Ondan öncesinde yine aynı markada başka bir ofiste ortak olarak, broker olarak devam ediyordum. Fakat artık böyle kadın olarak böyle kendi ofisimi kurayım, kendim başında olayım dedim. Ve Zen Kurumsal markasını kurduk. Bizim ofisimiz biraz farklı. Yani bilindik gayrimenkul ofislerinden onu öne çıkartan ve farklılığını gösteren birkaç özelliğimiz var. Bunlardan bahsedeyim müsaadenizle.
Lütfen, buyurun.
Bir kere ofisimiz kurumsal gayrimenkul satış uzmanlığı üzerine kurulmuş bir ofistir. Türkiye genelinde baktığımızda spesifik bu konuda uzmanlaşmış başka bir ofis olmadığını çok net görebilirsiniz.
Hı hı.
Markada ve sektörde tek diyebilirim bu anlamda. Kurumsal gayrimenkul nedir derseniz onu da birazcık açayım ben size.
Lütfen.
Banka ve kurumlara ait gayrimenkulleri son kullanıcı dediğimiz, yani alıcıya ulaşabilmesi için gerekli pazarlama faaliyetlerini yapan ve bunların satış organizasyonlarını yapan bir ofisiz. Şu an Türkiye'de 68 ilde banka ve kurumlara ait gayrimenkullerin satışlarını yönetiyoruz. Ve 68 ilde çok ciddi bu konuda uzman, artık yetkinleşmiş paydaşlarımızla birlikte çalışarak bu süreci devam ettiriyoruz.
Evet. Peki firmanızın asıl hedefleri nelerdir?
Şu an çok net söyleyeyim, belki biraz şey gelecek, hani çok böyle ütopik gelecek insanlara ama kurumsal gayrimenkulde tek bilinen en uzman ofis olmak.
Neden bu işi seçtiniz?
Çok böyle şey girdim aslına bakarsanız, tesadüfi girdim ben gayrimenkul sektörüne. Çünkü benim asıl bundan önceki alanlarım çok farklı. Makina, inşaat, işte bir devlet kurumunda çalışmak dediğinizde belki de hiç aklımda olmayan bir sektördü. Tamamen tesadüfen yine bir kurumsal markanın yönetiminden görüşmelerimiz sonucu bu kurumsal gayrimenkul sistemi için sektöre adım atmış oldum. Bir genel merkezde adım atmış oldum. Sonrasında ya tamam genel merkez çok güzel de ben sahaya inip sahada yapayım bu işi dedim. Çünkü sahadaki dinamikler <coughs> çok hoşuma gitti. Çok güzeldi. Birebir insanlarla iletişimde olmak benim belki de idealimmiş. Bugüne kadar da onu yapıyordum ama çok keyif aldığım bir iş haline dönüştü. Ve gayrimenkul sektörüne girmiş bulundum. Ancak keşke önceden girseydim demedim diyemem dedim. Çok net söyledim bunu da. Çok keyifli bir iş çünkü.
Evet. Bu gerçekten belli oluyor. <laughs> Anlatırken bile işinize aşık olduğunuzu belli ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz önce 68 il dediniz.
Evet.
Yani Türkiye'nin hemen hemen hepsi gibi değil mi?
Biraz öyle oldu aslına bakarsanız. Yani ulaşamadığımız il demeyeyim, bankaların stoklarında olmadığı için ulaşmadığımız iller bunlar diğerleri.
Hı hı.
Yoksa şu an Türkiye'nin her yerinde hizmet verebilir durumdayız.
Her yerinde. Harika. Peki işte bu vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik müşterilerinizden gelen talepler en çok hangi doğrultuda oluyor?
Hı hı.
Hangi bölgede yoğunluk daha fazla oluyor ya da neler istiyorlar? Bunun içerisinde işte arsa vardır, tarla vardır, konut vardır, değil mi?
Evet, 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 evet. Evet, evet, çok haklısınız. Çünkü gayrimenkulün birçok alanı var biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bizim konut dediğimiz alan bile kendi içinde bölümleniyor.
Hı hı.
Müstakil konutlar, apartman daireleri gibi gibi yazlıklar gibi onlar bile kendi içinde bölümü var. Bir de ticari tarafta dediğimiz bizim işte arsa, tarla, fabrika ya da işte ofis katları, oteller diye, benzin istasyonları diye kendi içinde de kategoriler var.
Hı hı. Tarla.
Ancak talep hangisine yoğun derseniz açıkçası böyle bir durum söz konusu değil, tamamen güncel olarak değişiyor. Pandemi döneminde aldığımız en fazla talep arsa, tarla, bahçe, bahçe içinde evler, müstakil evlerdi.
Hı hı. Doğru.
Ve şöyle söyleyeyim, biz geçen yıl Mart ayında, hani pandeminin yoğunlaştığı dönemde 14 Mart'ta biz evden çalışmaya başladık. 1 Haziran'a kadar. Fakat böyle dediğim gibi farklılığı seven bir ofisiz ya, biz 2019 yılından gayrimenkul, elimizdeki gayrimenkullerin, portföylerin videolarını, 360 kamera çekimlerini zaten hazırlamıştık. Evden kapandık, çalışmaya başladığımızda bizim için hiçbir şey değişmedi.
Bütün bu portföylerin 360 çekimleri ve drone çekimleriyle birlikte alıcıya birebir hizmetini sunduk online'da.
Hı hı.
Ve o arada 120 tane yer sattık.
120.
Evet, bunun çoğunluğu zeytinlik, tarla, bahçe içindeki evler, özellikle İstanbul dışında daha müstakile yakın evler, mesela 2 katlı, 3 katlı bir evdeki bir daire ya da şöyle söyleyeyim Mersin'de bir ev, atıyorum size Karadeniz'deki herhangi bir gayrimenkul, emin olun en çok giden bunlar oldu.
Hı hı.
İstanbul dışındaki her şey bu dönemde satıldı.
Evet. Böylece aslında pandemide yine çalıştınız.
Hala çalışmaya devam ediyoruz ama algılar bayağı bir değişti.
Halen daha da çalışmaya devam ediyorsunuz.
Yani ihtiyaçlar da değişti.
Evet, ne doğrultuda oldu? Biraz daha mı böyle açık alanlarda isteniyor?
Şöyle biraz daha böyle nefes alabileceği yerler istenmeye başladı. Yani gayrimenkulle ilgili bir şey sorarken önceden hani bizim kadınları bilirsiniz. Biz kadın olarak ev bakarken önce mutfağına bakarız.
Mutfak.
Mutfak büyük olsun, işte rahat bir alanım olsun, orada benim bir alanım olsun deriz.
Hı hı.
Fakat şu an ilk sorulan sorulardan bir tanesi şu. Balkonu var mı, ne kadar?
Var mı?
Teras var mı? Bahçesi var mı? Apartman dairesi içinse. Yok ama daha çok gelen talepte müstakil bir ev istiyoruz. İşte İstanbul'dakiler genelde ne diyor? Sakarya, Sapanca, Bursa, yakın yerler, Balıkesir, Şile, işte Tekirdağ tarafları.
Hı hı. Hı hı.
İşte müstakil bir ev almak istiyorum. Ben müstakil bir yer istiyorum diyor herkes. Böyle bir bahçesi olsun, bahçesinde oturayım diye artık insanların hayalleri bile değişti. Ve ihtiyaçları da bu doğrultuda gelişmeye başladı, değişmeye başladı.
Çok değişti, doğru. Evet. Peki müşterilerinize kolaylıklar sunuyor musunuz?
Evet, oldukça sunuyoruz. Yani size en başta söylediğim, yani az önce de bahsettiğim mesela özellikle bu pandemi döneminde bütün gayrimenkullerin 360 çekimleri, drone çekimleri, videolarının olabilmesi, o kişinin kalkıp gelmeden önce almak istediği ya da ilgilendiği gayrimenkul ona ne kadar uygunduru bir kere analiz etmesini ve eleyebilmesini ya da kararını bir nebzeye kadar verebilmesini sağladı. Bu en büyük avantajlardan bir tanesi. Boşu boşuna sahaya çıkıp da 10 tane yer gezmek yerine videolardan bakıp içinden eleyip ben bu iki tanesini görmek istiyorum deme lüksüne sahip oldu. Bu çok önemli bir hizmet bizim açımızdan. Onun dışında banka ve kurumların gayrimenkullerini satarken ki ofisimiz diğer gayrimenkul satışlarıyla da ilgilenmekle birlikte ağırlık burada.
Çok ciddi fiyat avantajları oluyor. Cazip geliyor insanlara. Bu avantajları da son kullanıcıya sunma aşamasında biz bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Yani web sitemizden, portallerden, diğer dijital pazarlamalarda son kullanıcının ulaşılabilmesi için yeterli tanıtımı yapıyoruz. Bu da büyük bir avantaj oluyor.
Evet, gerçekten de öyle. Peki şimdi hep yurt içinde konuştuk.
Hı hı.
Elinizdeki portföylerden. Peki portföyünüze yurt dışından da talep var mı? Çalışıyor musunuz?
Elbette. Çok fazla oluyor.
Hı.
Çünkü içinde bulunduğumuz marka zaten uluslararası bir marka.
Evet.
Dolayısıyla bunun gücünü çok güzel kullanıyoruz biz. Yurt dışı dediğimizde en yakın bize biliyorsunuz Kıbrıs bile yurt dışı gibi gözüküyor. Kıbrıs'taki gayrimenkuller olsun ya da diğer ülkelerdeki gayrimenkullerden çok ciddi şekilde talep alıp ya da orada oturanlardan Türkiye'deki taleplerini değerlendiriyoruz. Burada da destek oluyoruz kendilerine.
Harika. Gerçekten bu çok da önemli. Çünkü yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın tek emelleri, hedefleri yine ülkelerinde de bir mal mülk sahibi olabilmek, değil mi?
Bu konuda çok güzel destek alıyoruz. Dediğim gibi hani yurt dışından birisi yatırım yapmak istediğinde gelip burada tek tek bakıp gezmesindense bizim bu dijital altyapımızdan dolayı çok rahat oradan gelmeden koltuğunda, bilgisayarın karşısında bütün gayrimenkul özelliklerini birebir de görebiliyor. Ve bizden de her türlü desteği alabiliyor.
Harika. Harika. Şimdi yine soracağım, sormadan edemeyeceğim. Bu da benim merakım.
Lütfen.
İstanbul tabii ki muazzam, mükemmel bir şehir.
Evet.
Ama 68 il deyince herhalde sadece talepler İstanbul için değil.
Değil.
Ama İstanbul haricinde en yoğun talep aldığınız il Sakarya.
Sakarya. Şu an Sakarya'nın özellikle bir bölgesinden elimizde 178 tane talep bekliyor.
Hı hı.
178 kişi.
Yok satıyorsunuz.
Evet, orada gayrimenkul geldiği zaman inanın hani ilanda bir hafta kalmıyor. Bazılarını ilana çıkamadan satıyoruz.
Sakarya.
Evet.
Çok güzel. Yatırım yapalım öyleyse.
<laughs>
Böylece İşkolik izleyicilerine şu an nereye yatırım yapılması gerektiğini de söylemiş oldunuz.
Bunun dışında çok güzel gelişen illerimiz de var tabii ki. Yani sadece ya Karadeniz bölgesinde çok güzel gelişmeler var.
Nereler? Batı Karadeniz mi yoksa Doğu Karadeniz? Tamam.
Tamamında diyebilirim size. Çünkü çok güzel planlamalar yapılıyor. Onun dışında artık Ege, Akdeniz herkes oraya çok ciddi talep ve orası belli bir doyuma ulaştı ama yani İşte Bursa, Balıkesir diyebilirim size. Onun yanında Ankara'ya yakın şehirler. Eskişehir'de, Afyon'du.
Hı.
Hani buralar Kütahya'ydı. Buralarda çok güzel gelişmeler yapılıyor. Birçok yerimiz var.
Çok güzel.
Çok güzel yerler var.
Boşuna dememişler taşı toprağı altın memleketimizin, gerçekten altın.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Siz de bu altını çok da uygun şartlar altında portföyünüzde sergiliyorsunuz.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Peki işinizde karşılaşmış olduğunuz büyük bir problem oldu mu? Olduysa bununla nasıl baş ettiniz?
Ah, biraz böyle şey diyeceksiniz, hani cinsiyetçi mi yaklaşıyorsun diyeceksiniz de her sektörde olduğu gibi kadın olmanın burada biraz <laughs> zorluklarını yaşadım açıkçası. Şimdi benim geçmişimde her ne kadar inşaattan geliyor olmam olsa da hani böyle hep erkek egemen alanlarda çalıştım. Makina, inşaat dediğimizde bile. Ama gayrimenkul sektörü de biraz öyle ya. Yani özellikle ticari gayrimenkul ki benim uzmanlık alanım ticari gayrimenkul. Biraz böyle şey oluyor, hafif bir zorluyorlar sizi ama burada en büyük gücünüz bilgi oluyor. Bilginiz eğer tamsa o zorlukların tamamının üzerinden gelebiliyorsunuz. Bunun için de biz çok önem veriyoruz. Ofiste çok ciddi eğitimler aldırıyorum.
Hı hı.
Ben aynı zamanda NLP Master'ım, Practium Mentor Master'ım. Hem ben eğitimler vererek hem birçok hocalarım ofiste çok ciddi eğitimler veriyor. Ofiste
Kadınların çok daha dikkatli, çok daha titiz oldukları da
kesinlikle
gerçekten gözlemleniyor. Çok başarılı brokerlarımız, çok başarılı gayrimenkul danışmanlarımız var.
danışmanlarımız var. Özellikle konut ve lüks konut alanında kadınların bir kere önderliği çok net.
Hı hı, hı hı.
Zaten bu yadsınamaz yani. Konut ve lüks konutta kadın gayrimenkul danışmanlarının ve kadın brokerların buradaki yetkinlikleri, başarıları çok net. Ticariye geldiğimizde biraz konu değişiyor. Ticari biraz daha
Zorlayıcı.
erkeklerin böyle kendilerine layık gördükleri bir alan ama kadınlar da çok başarılı oluyor orada.
Başarılı, başarılı, gerçekten başarılı.
Çok net söyleyeyim. Yani ben en son 2021 ikinci çeyrekte Türkiye Ciro Şampiyonu oldum.
Buyurun, buyurun. Bu da azımsanacak bir başarı değil. Peki sizce başarı nedir?
Çok çalışmak. Çok çalışmak.
Evet.
Çünkü hani bizim sektörü özelinden söyleyeyim. Sektöre gayrimenkul danışmanları ya da sektöre girenlere hep şey derler. İşte saatinizi kendiniz ayarlıyorsunuz, serbest çalışıyorsunuz. Da evet, saati gerçekten biz ayarlıyoruz.
Akşam 5-6 değil, gece 12-1 olabiliyor. Sabah 9-10 değil, 4'te, 5'te, 6'da işe başladığımız olabiliyor. Dolayısıyla evet, gerçekten saati biz ayarlıyoruz ve serbest çalışıyoruz.
Doğru. Doğru. Doğru.
Hafta sonu falan da yani hiç böyle bir şeyimiz yok bizde, kısıtlama yoktur.
Hı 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 hı. Hele ki dijitalleşen dünya ile birlikte size de biraz artısı oldu değil mi?
Onun için çok çalışmak.
Biraz önce bahsettiğiniz gibi.
Elbette, elbette bir de zaten herkes bunu gördü.
Hı hı.
Şimdi özellikle pandemi döneminde bütün iş hayatı dijitale döndüğünde hiç kimsede çalışma ile ilgili saat mefhumu kalmadı ve saat sınırlaması kalmadı. Bizim normalde çalışma şeklimiz oydu zaten. Biz çok yabancılık çekmedik bu durumda. <laughs>
Peki bundan sonrası için hedefinizde neler var?
Çok daha ileriye gitmek. Şu an kurumsal gayrimenkulde ve normal gayrimenkul satışında ofisimizde çok ciddi yapılanmalar, düzenlemeler, gelişim her sene farklı bir şekilde gelişerek devam ediyoruz. Dediğim gibi Türkiye genelinde kurumsal gayrimenkulde Zen kurumsal gayrimenkulün ve benim adımın bir numara olması için elimizden geleni yapacağız.
Gerçekten biz de bunu yürekten diliyoruz sizin adınıza.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü ülkemiz için ciddi bir katkıdır diye düşünüyorum.
Elbette.
Sonuç itibariyle gayrimenkul piyasası ülkemizi ayakta tutan sektörlerin içerisinde, lokomotif sektörlerin içerisinde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gerçekten de öyle. Özellikle de yurt dışı yatırımcıları ülkemize taşıma noktasında gayrimenkul piyasası çok kıymetli.
Kesinlikle. Zaten şöyle bir baktığınızda Maslow'un ihtiyaç analizine bile baktığınızda piramitte alttaki hayatta kalmanın dışındaki ondan sonraki vazgeçilmez ihtiyaç barınma ihtiyacıdır.
Tabii barınma.
Yani bu bizim hayatımızdan hiçbir zaman çıkartamayacağımız bir ihtiyaç. Bu her zaman olacağına göre bizim de burada doğru adımları atmak için elimizden geleni yapmamız lazım.
Ama işte burada bir nokta daha çok önem teşkil ediyor ki kurumsal bir bünyeyle çalışmanın danışanlara neler kazandıracağı.
Şöyle bir kere güvenilir bir şekilde bütün işlemlerini yapıyorlar. Kaldı ki gayrimenkul sektöründe çok ciddi değişiklikler yapıldı.
Hı hı.
Yani bundan öncesinde önüne gelen herkes ben işte emlakçı ofisi açıyorum deyip böyle bir masa bir sandalye açabiliyordu. 2018'de bir yönetmelik çıktı. Kaldı ki sonrasında bu yönetmelikte çok ciddi düzenlemeler yapıldı. Bu düzenlemelerle birlikte yetkinlik ve kurallar artık hayata geçirildi.
Hı hı.
Şimdi bizim mesleki yeterlik belgesi dediğimiz bir belgemiz var. Bunu almadan, aynı zamanda bir şirketinizi kurmadan, vergi yükümlüsü olmadan ve taşınmaz ticareti yetki belgesini almadan artık bu işi yapamıyorsunuz.
Ve bununla ilgili çok ciddi sınırlamalar var, cezalar, yaptırımlar var. Ben aynı zamanda Türkiye'deki tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği'nde yönetim kurulu üyesiyim. Ve orada da bunları çok sıkı şekilde takip ediyoruz başkanımızla birlikte. Ve emlak gayrimenkul sektörü aslına bakarsanız olması gereken düzene Türkiye'de geliyor.
Hı hı.
Kurumsal bir firmayla çalışmanın da avantajları burada başlıyor. Çünkü yapacağınız her şey sistematik ve düzenli bir şekilde yapılıyor. Her şey kurallarla bağlanmış durumda, arkası sağlam ve insanların kendi istedikleri ihtiyaç, istediklerine göre bir şeyleri yönlendirme şansları pek olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla iki taraf için de güvenli alım satım işlemleri ancak bu şekilde yapılabiliyor.
Harika. Evet, son olarak sizi izleyenlere alanınıza yönelik nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Programı nasıl kapatmak istersiniz? Buyurun.
Peki, bununla ilgili söylemek isteyeceğim şu olabilir. Türkiye'de herhangi bir gayrimenkul ihtiyacınız olduğunda ulaşabileceğiniz en güvenilir adreste biz varız ve sizin için elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Zen Kurumsal Gayrimenkul'den Sayın Birgül Sarsın Dokuzcan konuğumuz oldu. Hoşçakalın.